Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın ortasında devam eden Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir son dakika gelişmesi var. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya artık masaya otur, savaşı bitir, kaybettiğin toprakları da artık unut dedi. Ne demek bu değerli izleyicilerimiz? Ukrayna Rusya'ya mağlup oldu demek. Ukrayna'yı bu mağlubiyete hazırlıyorlar demek. Peki Avrupa'da yaşayanlar için bundan sonra neler olacak? Amerika Birleşik Devletleri neden böyle bir karar aldı? Şimdi bunları konuşacağım. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Avrupa'da yaşayan vatandaşımız daha fazla vergi ödedi, daha fazla fatura ödedi. Ev fiyatları daha da arttı, banka kredileri daha da arttı. Doğalgaz, elektrik, su vesaire bunların hepsinin araba fiyatları, benzin fiyatları, hepsinin fiyatları arttı. Ve biliyorsunuz yine Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin adeta gazına gelerek ne yaptı? Rusya'ya kafa tuttu. Rusya da işgalcidir Rusya. Ne yaptı? Geldi Ukrayna'ya saldırdı. Şimdi ise Avrupa Birliği ve Amerika diyor ki yeter diyor. Kaybettin sen diyor. Değerli izleyicilerimiz, bu işin kazananı kim? Bu işin kazananı Amerika Birleşik Devletleri. Rusya'ya büyük ekonomik zarar verdi bu savaş. Binlerce, on binlerce insanını, binlerce, on binlerce askerini kaybetti Rusya. Ukrayna yine aynı şekilde. Peki Avrupa'da yaşayan bizler? Az önce anlattım. Hayat daha pahalı hale geldi. Elektrik, su, doğalgaz vesaire vesaire vesaire. Avrupa fakirleşti. Geriye gitti ekonomiler. Almanya'da enflasyon nedir bilinmezdi. %11'lere kadar çıktı. Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, Avusturya'da, Fransa'da her yerde enflasyon çıldırdı. Avrupa'da büyük zarar gördü. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu işten zarar görmedi. Hiçbir zarar görmedi. Elini böyle yaptı ya da elini ovuşturdu, izledi.
Kıymetli izleyicilerimiz, bu aynı zamanda bize şunu gösteriyor. Avrupa Birliği'nin ipiyle kuyuya inilmez. Amerika Birleşik Devletleri'nin ipiyle kuyuya inilmez. Bu kahraman ilan ettikleri Zelenski var ya, bu hokkabaz. Bak bu hokkabaz, bu tiyatrocu. Eskiden tiyatrocuydu bu. Bu şimdi triplere giriyor ya, böyle ağlıyor, sızlıyor numaralarına, böyle üzgün numaralarına giriyor ya bu. Bu Amerika'nın dolmuşuna bindi. Almanya'nın dolmuşuna bindi. Rusya'ya kafa tuttu. Bak şimdi seni ortada bırakıyorlar. Ukrayna'nın savaş öncesine gelmesi için 50 yıl gerekiyor. Altyapı, üst yapı, her şeyi darmaduman etti Ruslar. Pek çok şehrini kaybetti Ukrayna. Geri de alamayacak artık. Bakın çok kısa bir örnek vereceğim. İsrail Filistin'i vuruyor. Amerika Birleşik Devletleri sınırsız silah verdi. Vermeye devam ediyor İsrail'e. Ukrayna 3-5 tane silah istedi. Bir yıldır vermiyorlar ama İsrail'e anında verdiler. Evet arkadaşlar. Ukrayna artık mağluptur. Bunu ilan edebiliriz. Şimdi masaya oturtacaklar. Bu Zelenski denilen hokkabasa diyecekler ki şuraları ver, buraları ver, tamam bırak Rusların olsun diyecekler. Sen de git, dön diyecekler. Kiev'e git, başkente git diyecekler. Avrupa Birliği nerede? Yok. Avrupa'da yaşayan bütün insanlar zarar gördü. Amerika nerede? Amerika uzaktan şimdi gel keyfim gel yapıyor. İşte ne Amerika'dan ne de Avrupa Birliği'nden dost olunmayacağını gösteren en büyük gösterge. Şimdi bu Zelenski denilen kişi ağlasın dursun. Amerika için bir önemi yok ki. Avrupa Birliği için bir önemi yok ki. Beni takip edenler bilir. Ben size yaklaşık bir yıl önce şunu söyledim. Dedim ki Almanya yarın öbürsü gün Rusya ile masaya oturursa şaşırmayın. Avrupa Birliği Rusya ile masaya oturursa şaşırmayın. İşte şimdi o vakit geldi. Zaman bizi haklı çıkardı. Evet. Olan kime oldu? Avrupa'da yaşayanlara ve başta Ukrayna'ya oldu. Düzelir mi? Düzelmez. Rusya şimdi bayram ediyor. Bilginiz olsun. Değerli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli bir haber vereceğim. Gelecekte bir gün gelecek diyenlerdenseniz ve geleceğe şimdiden hazırlık yapmamız gerekiyor Düşüncesindeyseniz bu dakikadan sonra anlatacaklarım çok çok önemli. Hem siz hem de eşiniz Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Emekli maaşı alabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmasanız dahi, sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olma hakkınız var. Yine tüm emeklilik işlemlerinizi Türkiye'ye gitmeden yaptırabilirsiniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan özellikle hanımefendilerin yararlanmasını istiyoruz. Hanımefendiler, şu anda yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Çocuğu olan hanımlar çok daha kolay emekli oluyor. Onların da geleceğe dair Türkiye'de bir garantileri oluyor emekli maaşı alarak. Peki nasıl emekli olacaksınız ve Türkiye'ye gitmeden nasıl işlemlerinizi yaptıracaksınız? İşte şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım.
Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.